Hristiyan alemi dünyanın çeşitli yerlerinde düzenlenen ayinlerle Kutsal Perşembe'yi kutluyor. Paskalya Bayramı kapsamında yapılan ayinler büyük ilgi gördü. Hristiyanlar için kutsal olan hafta Mısır'da kiliseye yapılan bombalı saldırılarla başlamıştı. Kudüs'te düzenlenen Kutsal Perşembe ayininde Kudüs Rum Ortodoks Patriği din adamlarının ayaklarını yıkadı. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa çarmıha gerilmeden önce havarilerin ayaklarını yıkamıştı. Paskalya Yortusu ayinlerinin biri de Vatikan'da Saint Peter's Kilisesi'nde yapıldı. Ayini Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis yönetti.
Verità, misericordia e gioia, tre insieme.
Papa vaazında doğruluk, merhamet ve sevinç üçlüsüne yaşamlarında yer vermeyen insanların gerçek doğruluğa ulaşamayacağını söyledi.
Mai la verità del lieto annuncio potrà essere solo una verità astratta, quelle che non si incarnano pienamente nella vita delle persone.
Farklı tarihlerde kutlanan Paskalya Yortusu bu yıl Ermeni, Rum Ortodoks ve Katolik kiliseleri tarafından önümüzdeki pazar günü aynı tarihte kutlanacak.